Merhaba Özlem Hanım. E, gıda israfı tüm dünya için önemli bir sorun. E, bu sorunun önüne geçebilmek için İzmir S E V olarak hangi önlemleri alıyoruz?
Merhaba Aliyeciğim. Ee, biz okul olarak biliyorsun yemekhanede gıda israfımız oluyor. Bazen bunu sizlerle de paylaşıyoruz. Ee, her gün yemekten artan yemekleri biz e, Menderes'te bulunan bir e, köpek barınağına gönderiyoruz. Köpek barınağına her gün giden bu yemekler böylelikle israf olmamış oluyor. Onlara ulaştırmış oluyoruz. Aynı zamanda mutfakta çıkan e, sebze artıkları olsun, yumurta kabukları olsun, kahve posaları olsun, bunlar da karşı kampüste kompost yapılıyor. Onları da geri dönüşüm olarak kullanıyoruz ve gübre üretiyoruz onlardan. Özellikle liseli öğrenciler onun üzerine çalışıyorlar. Ayrıca sizlerin yemekte kullandığı bu ayran olsun, ayran içtiğiniz o kutular olsun, su şişeleri varsa onları okulda ayırıyoruz. Onları da geri dönüşüme gönderiyoruz. Ama burada ben e, özellikle tüm öğrencilerime şunu söylemek isterim. Her gün yemekte herkes yiyebileceği kadar alırsa bu kadar çok yemek atılmaz. İkinci tabağı da onun için zaten sizlere bırakıyoruz. Herkes önce az yesin, yani istediği kadar yesin ama daha doymayanlar da ikinci tabağını alsın. Bu da aslında israfın önüne geçmek için. Bazen bizim mutfak ekibimiz şöyle çalışmalar yapıyor. Her gün artan yemekleri tartıyorlar. Ve ben bir seferinde otuz kilo fasulyenin atıldığını biliyorum. Köpek barınağına gönderildiğini. Bu çok büyük rakamlar.
Üç kilo fasulye.
Onun için ne kadar yiyebileceksek tabağımıza da o kadar almalıyız. Yemeyeceğimiz yemekleri tadına bakmak için bir kaşık alıp bırakıyoruz ama o çöpe gidiyor. Bunlara biraz daha hassasiyet göstermeliyiz.
Evet, Esenbillerde de birkaç kere beslenme ve ilgili konularınızda bize biraz bahsetmiştiniz. Biz de İzmir S E V olarak buna biraz daha dikkat ediyoruz ilkokulumuzda sanırım.
Evet, teşekkür ederim ben de sizlere.